Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Merve arkadaşlar canlı yayında videoda hoca kendi kendine konuşuyor arkadaşlar. Birisi diyor sesi açık, birisi diyor sesini kıs, birisi diyor hocam isterseniz videoyu kapatın diyor arkadaşlar. Arkadaşlar hoca kendi kendine konuşuyor. Kendi kendine ders anlatıyor. Merve sesi açık diye. Birisi diyor sesini kıs, birisi diyor hocam videoyu istersen kapat diyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoca kendi kendine ders anlatıyor. Birisi diyor videoyu kapatın, birisi diyor sesi kısın. Hoca da kendi kendine konuşuyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın.